Değerli izleyenler, Kayseri Büyükşehir Belediyesi
Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü
Develi ilçesi Soysallı Mahallesi'nde
Su iletimini daha güçlü hale getirmek için
yeni sondaj kuyusu açtı.
KASKİ Develi ilçesi Soysallı Mahallesi'nde su iletimini daha güçlü hale getirmek için
yeni sondaj kuyusu açtı.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, özellikle yaz aylarında nüfus artışına bağlı olarak su iletimini daha güçlü hale getirmek için merkez ve ilçelerde sondaj çalışmalarına bütün hızıyla devam ediyor. Bu kapsamda Develi ilçesine bağlı Soysallı Mahallesi'nde yaşanabilecek olası problemlerin önüne geçmek için sondaj kuyusu açıldı. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Kayseri'nin tamamına içme suyu temini sağlamak için gece gündüz demeden KASKİ'nin aralıksız şekilde çalıştığını belirtti. Dünya genelinde küresel ısınma ve aşırı tüketimden kaynaklı temiz suya ulaşmanın her geçen gün zorlaştığını, bununla birlikte sürekli olarak yeni kaynak arayışına girdiklerini vurgulayan Başkan Büyükkılıç, KASKİ Genel Müdürlüğümüze bağlı teknik ekiplerimiz içme suyu olmayan ya da yetersiz gelen mahallelerin yer aldığı alanlarda jeofizik raporlar doğrultusunda su tespiti yapılan mevkilerde sondaj kuyusu açarak içme suyu temini için çalışmalara başlıyorlar. Daha sonra ise tespit edilen noktalarda yer alan her eve içme suyu şebeke hattı ile su temini sağlanıyor. Kesintisiz, kaliteli, temiz ve sağlıklı içme suyu temini adına hayata geçirilen planlama ve projeler çerçevesinde sondaj çalışması yapılıyor dedi. Büyükkılıç, KASKİ'nin Soysallı Mahallesi'nde sondaj kuyusu açtığını ifade ederek, Develi ilçemize bağlı Soysallı mahallemizde KASKİ'miz gerekli çalışmaları yaparak sondaj kuyusu açtı. Saniyede kırk altı nokta beş litre su basacak olan proje sayesinde inşallah bölge halkımızın sıkıntısını çözmüş olacağız diye konuştu.